Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız bakalım? Bugün araziye çıktık. Farklı bir ot arıyoruz ama o otu bulamadık tabii. En azından size bazı güzellikleri göstereyim isterim. Yine Arnavutköy Tayakadın tarafındayız. Aradığımız ot faydaları saymakla bitmeyen bir ot. Acaba diyorum bunlardan da mı toplasam, eve getirip vazoya koyardım. Çok güzel kokusu var, mükemmel. Oh. Evet, her tarafta arıyoruz. Arıyoruz, arıyoruz ama maalesef otumuzu bulamıyoruz. Şöyle yine dolaşmaya devam edelim. Belki bir şeyle karşılaşabiliriz. Aşırı derecede bir sıcak var. Hiç böyle sıcak olmamıştı bugüne kadar. Bugüne kadar diyorum. Böcek çeşitliliği müthiş. Her çeşit böcek var. Kelebekten tut. Yusufçuk mu diyorduk ona? Pervane diyorlar. Pervane böceği. Evet, ilerliyoruz ama nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum. Bakalım. Yok, yolumuz bitti burada. Evet. Oo, burası bayağı bir uçurum gibi yermiş. Şuraya bakın. Bir patika yol gibi yol yapmışlar ama oradan inmeye ben cesaret edemem. Denesek mi ya? Macera arasak. Yok ya, deneme. Sürekli kullanılan bir yer değil ki inelim. Evet.
Burada da yabani kayısı mı bu? Erik mi? Bakalım. Erik galiba. Evet, bir tane koparayım. Bir tane kopardım. Müthiş ekşidir. Muhtemelen, bakalım. Ah! Üh! Aman Allah'ım. Acayip ekşi. Ya buradan aşağı inebilir miyiz? Maceraya gerek var mı? İnsek nereden çıkacağız? Yok. İnmeyelim. Şöyle şuradan bakalım, gidebilir miyiz? Aman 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 aman. Yılanların en çok sevdiği yer. Her an önümüze çıkabilir. Evet. Tam yerine denk geldik. Arkadaş, burada çizmelerimi giyip diken ucu kırçan, melocan toplamam gerekiyor ama şu anda çizmelerim yanımda değil. Bakın. Şuraya bakın, maşallah maşallah. Kocaman kocaman. Herhalde buraya kimse gelmemiş. Tabii gelinecek yer değil ki. Biz öyle bir delilik yaptık geldik. Şuraya bakın. Zaten ben de geri döneceğim şimdi. Buradan daha ileriye gitmem imkansız. Komple dikenlik. Çizmesiz hayatta girilmez ama buraya yarın çizmelerimi giyip gelmem ve şu kırçan melocanları, diken uçlarını toplamam lazım. Çok güzel. Büyük büyük, kocaman kocaman. Evet arkadaşlar, yemedi. Yemedi. Cesaret edemedim. Şu aradan aşağı inmeyi bir deneyeyim mi? Bakalım. Çok dik bir yer arkadaşlar. Elimde kamera. Yok ya, ben buradan aşağı İnsem nereye ineceğim? Bakayım. Çok dik. Aşırı derecede dik. Ayakkabılarım da hiç uygun değil. Yok ya, macera aramaya gerek yok.
Şöyle ağaçlara tuta tuta inebilir miyim? Deneyeceğim anasını satayım. İnşallah. Aman aman az daha az daha düşüyordum işte. Kamera da yerinden çıktı. Çok sıkıntılı bir yer. Yani normal bir insanın yapmaması gereken şeyleri ben yapmaya çalışıyorum. Zaten normal bir insan da değiliz herhalde. Şöyle. Dur bakalım kablolarımız bir yere takılmasın. Bismillah. Bu ne ya? Allah Allah. Ananı satayım. Bu ne lan? Aha. Kurban olduğum Allah'ım arkadaşlar. Ya. Her şeyde bir hayır vardır ya. Her şeyde bir hayır vardır. Her şeyde bir hayır vardır. İnersek size mükemmel bir şey göstereceğim arkadaşlar. İnebilirsek. Mükemmel. Eyvah eyvah. Kurumaya başlamış. Kurumaya başlamış. Ben de ilk defa görüyorum. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye şöyle şey yapalım. Üzerim hep örümcek doldu. Arkadaşlar bakın. Oraya nasıl geçeceğim? Kamerayı şöyle bir çevireyim şöyle. Kablo güzelce ne dönsün. Heh. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Yılan otu, yılan bıçağı, yılan burçağı. Şu görüntüye bak. İlk defa ben görüyorum. Şöyle biraz yaklaşayım. Bir dakika. Sopamı bırakayım. Eyvah sopam. Neyse alırım ben onu. Şöyle yanaşayım. Acaba diyordum rastlar mıyım? Önüme çıkar mı diyordum. Burada çıktı önüme. Bakın arkadaşlar. Bunlar yılan otları. Fakat farklı bir çeşidi. Buyurun. Bu da çiçeği. Görüyor musunuz? Bunun bir de resmini çekmem lazım. Şurada da var yılan otları. Ama emin olun çok zor ve tehlikeli bir alandayım. Bakın şunlar da yılan otları. Şunlar da yılan otu.
Evet. Şöyle öyle bir alandayım ki. Ah. Şunun fotoğrafını çekmem lazım. Arkadaşlar biraz mücadeleden sonra yılan otunun ta dibine kadar çıktım. Bakın. Evet. Mükemmel bir görüntü. Çok güzel bir çiçek. Şöyle. Burada da daha çiçek vermemişi var. Bunlar bizim yemeğini yaptığımız yılan otları değil. Bunlar farklı bir yılan otu. Bu yılan otu hakkında hiçbir bilgim yok ama bunu da öğreneceğim inşallah. Bakın burada da var. Her tarafım örümcek oldu. Evet. Bakın arkadaşlar nasıl bir yerdeyiz. Arkadaşlar şimdi kamerayı kapatıyorum. Çünkü e, rampa aşağı inişim, tekrar yukarıya çıkışım bayağı bir sıkıntılı olacak. E, kamera açıkken rahat rahat inemem, yuvarlanırım. Dikkat etmem lazım kendime. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar arazide aşağı indik ama nefes nefese kaldık tabii. Çıkarken yılan bıçağını koparmayacağız dedik. Kaza ile ayağımızla basınca kırdık. Kırınca da almak zorunda kaldık. Şöyle bir şey. Artık alacağız bunu, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız bilmiyorum, ne yapacağız. Bakalım. Bu neye benziyor bu? Patlıcan moru renginde ama biber gibi bir şey. Allah Allah. İlginç. Evet. Umarım sizin için de ilginç ve güzel bir video olmuştur. Arkadaşlar artık yavaş yavaş mekanımıza gidelim. Ta arabam şu karşı tarafta, yolda görünen yerde. Evet, aradığımız otu bulamadık. O ot hakkında da bilgi veremedik. Ama size şöyle bir görsel ziyafet çektirmişizdir inşallah.
Şöyle bakalım etrafımıza. Arnavutköy Tayakadın köyündeyiz. Arnavutköy'e bağlı Tayakadın köyü. Tepede püfür püfür rüzgar esiyor. Burası güzel. Burası çok sıcaktı. Evet. Kim burada yaşamak ister? Kim yaşamak istemez ki, değil mi? İstanbul'un göbeğinde. İstanbul'a yarım saat mesafede. Yemyeşil bir yer. Mükemmel bir yer. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş aracımıza doğru gidelim. Yoruldum, terledim. Az daha yine yuvarlanıyorduk. Böyle yerlere geldiğin zaman normal ayakkabıyla, normal kıyafetle gelinmiyor. Ama tabii bizim planımızda böyle bir şey yoktu. Ansızın böyle buraya geliverdik. Şimdi gidiverdik gari. Bu çiçekler sizlere gelsin. Evet, şöyle aşağı doğru inelim. Görsel şov devam etsin. Bakalım aşağılarda ne var. Adamın biri de beni burada görünce arsayı mı ölçüyorsun dedi. He, arsayı ölçüyorum. Bu arsayı alacak para nerede bizde? O da bizi kelli felli bir adam zannetti herhalde. Of. Şöyle ileriye doğru devam edelim. Bakalım belki ilginç bir şey daha karşımıza çıkar. Çıkmazsa videomuza son veririz. Evet. Bunlar ne arkadaş? Bunlar ne? Bunları da anlamadım ki. Evet. Şöyle gidelim biraz. Unutmadan buradan kırçan toplamaya geleceğim. Yine bir yemeklik bir kavurmalık çıkar. Çünkü çok güzeldi orası. Burayı toplamışlar. Her tarafım sinek doldu. Sinek karınca. Evet, buraları toplamışlar. Buraları çünkü rahat yerler. Orayı toplayamamışlar. Oraya girmek biraz cesaret istiyor. Benim gibi manyakların işi oraya girmek.
Erik çok ama çok ekşi bir erik. Aşırı derecede ekşi. Yani şu anda herhalde aşerem bile bunu yiyemez. O kadar ekşi. Burada da var farklı bir erik. Arkadaşlar bunların sahipleri yok. Bunlar arazide. Isırganlar dolu. Evet. Bu ısırganın olduğu yerde keşke aradığım bir ot daha olsa beraber. Isırganla beraber kırk kilit otu. Giriyoruz, sıkıntılı yerlere giriyoruz ama dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Oo. Yok. Buraya çok fazla girmeye gerek yok. Ben şu yukarıdan geldim, tekrar geri döndüm. Bakın bu ısırganlar adamı öttürürler şu anda. Tohuma gitmişler ki. Ne biçim yakarlar adamı. Evet. Şuradan geçemem. Çok da ilginç bitkiler var orada ama geleceğim inşallah tekrar. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Ananı satayım. Ödüm patladı birden görünce, yılan zannettim. Ceviz ağacı da var. Evet, bakıyoruz başka kayda değer bir şey var mı? Maalesef, maalesef evet arkadaşlar. Aradığımız otu bulamadık. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Evet, burası da milletin özel mülkü ama hadi buraya da girelim. Bir de buraya bakalım. Belki burada vardır.
Kırlangıç otu aramıyoruz. Onu zaten burada bulamadık. Benim teyzeoğlu onu Samsun'da buldu. Ben gidene kadar şayet kurumazsa orada size ufak bir gösteri düzenleyeceğim. Aman Allah'ım, bu ne? Her taraf erik dolu. Ama yabani erik. Şuraya bakın. Tam kompostoluk oldu o zaman. Burası da büyük bir ihtimalle koyun merası gibi bir yer. Burada arkadaşlar herhalde bir çoban koyunlarını filan yatırıyor böyle. Öğlen saati çekiyor buraya gölgeye. Biz de zorla kaşınıyoruz lan. Ne işin var oğlum buralarda? Biraz daha gireyim ya. Evet, hodan var. Burası da farklı bir yermiş ya. Şöyle bakalım. Hodan yaprakları var. Şunlar nedir bilmiyorum. Marula benziyor. Ama değil herhalde. Aman Allah'ım. Keşke yense. Yenir mi acaba? Evet. Buralar böyle hep patika yollar. Birileri gidip gelmiş buralardan. Şöyle. Yabani incir. Tabii bunun olacağı zaman büyük bir ihtimalle ben burada olmayacağım. Olsam tadına bakmaya gelirdim. Şu ne acaba? Bakın tepesinde de böyle bir şey var. Özellikle bunu soruyorum arkadaşlar. Bunu bilen var mı? Evet. Yavaş yavaş çıkalım. Çok güzel, serin bir yer. Gölgelik. Evet. Kızılcık dolu. Kızılcıklar da var maşallah. Şöyle size göstereyim. Görünüyorsa. Tabii daha olmamış. Şöyle daha güzel görünür. Her taraf kızılcık ve erik dolu.
Şuralar da hep erik. Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Hem de serin, güzel. Piknik yapılır mı? Yapılmaz. Ben yapamam, cesaret edemem. Evet, buradan çıkıyoruz. Yılan otumuzu aldık. Mecburiyetten kırılınca almak zorunda kaldık. Şöyle yavaş yavaş yerimizden çıkalım. Artık iş saatimiz de geldi hemen hemen. Arkadaşlar bu arada e, söylemek istediğim bir şey var. Allah nasip ederse Haziran'ın otuzu yani Temmuz bir itibariyle İstanbul'u terk ediyorum. Ve bir karar vereceğim. Geriye dönüp dönmemek hakkında. Hakkımızda inşallah hayırlısı olur. İlk etapta Samsun'u denemek istiyorum. Samsun olmazsa başka bir yeri deneyeceğim. Tabii iş imkanı da çok önemli. İş imkanı nerede bulabilirsem oraya gitmeyi düşünüyorum. Ege'de olabilir. Bakalım, Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin diyorum. Evet arkadaşlar. Burada videoma son veriyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.